Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya ve Türkiye gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet, yerel seçimlere artık sayılı günler kaldı. Siyasi partilerde belediye başkan adaylıkları, meclis üyelikleri adaylıkları başladı. Ama bugün önemli bir konuyu irdeleyeceğiz sevgili izleyiciler. Öncesinde bizlere sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, LinkedIn ve diğer sosyal paylaşım sitelerinden ve YouTube adresinden, ayrıca mail adresimiz incemedya@gmail.com'dan da arzu edenler sıkıntıları, sorunlarını iletebilirler. Bunları hem haber sitelerimizde hem de köşe yazılarımızda, ayrıca programımızda da gündeme getiriyoruz sevgili izleyiciler. Evet, bugün önemli bir konuyu yine irdeleyeceğiz. Dolu dolu analiz edeceğiz. CHP'de Özgür Özel yeni genel başkan oldu ve CHP'de 13 yıllık bir iktidar Kemal Kılıçdaroğlu dönemi artık bitmiş oldu ve CHP'de devrim yapıldı bir anlamda 13 yıl sonrasında sevgili izleyiciler. Evet, CHP'de bu aşamaya nasıl gelindi? Bu CHP'deki değişimin arkasında kimler vardı? Bunları analiz edeceğiz. Evet, öncesinde şunu söyleyeyim. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkanlık koltuğunda değişimin olacağını düşünenlerden değildim işin açıkçası. Sebebi de şu, bundan önceki dönemlerde de hakikaten CHP'deki değişim ve dönüşüm noktasında bundan önce aday olarak çıkan başta Muharrem İnce çok güçlü rakip olarak çıkmasına rağmen kongrede seçimi kaybetmişti ki sonrasında partide kendisine de yer bulamayan Muharrem İnce kendi siyasi partisini kurdu ve umduğunu da bulamadan siyasi hayatına devam etti. Ama gelinen süreçte şöyle bir durum yaşandı. Tabii ki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcılığı noktasında bu sistemde olmaları gerektiğini ve halkın bu anlamda çok ciddi destek vereceği ile ilgili bir ön görüşü vardı ki aslında bu ön görüş Ekrem İmamoğlu'ya Mansur Yavaş'la ilgili Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak Meral Akşener'in bir dayatması vardı. Sonrasında biliyorsunuz Altılı Masa'dan masayı terk etti. Sonrasında İYİ Parti ve Altılı Masa Millet İttifakı çok ciddi anlamda hem güven kaybetti hem de oy kaybetmiş oldu ki seçimlerde de bunun sandıkta cezasını görmüş oldu ki İkilik bir oy farkıyla Millet İttifakı seçimi kaybetmiş oldu sevgili izleyiciler. Ki gelinen bu süreçte Ekrem İmamoğlu çok önemli bir figür olarak, siyasi lider olarak ki yine Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'u alan Türkiye'yi alır sözleri sonrasında İstanbul'da ilk seçimde 18 bin oy ve ikinci tekrarlanan oyda 800 bin oy farkıyla Ekrem İmamoğlu yeni bir lider olarak Türkiye siyaset hayatına girmişti. Tabii CHP'deki bu değişim kongre sonrası yine Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrasındaki süreçte Ekrem İmamoğlu'nun aslında bununla ilgili yine CHP'de genel başkanlık noktasında çıkacağı konuşuluyordu. Ki sonrasında Özgür Özel formülüyle ve kendisi grup başkanı olması ki yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde tarihinde ilk kez bir genel başkan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak girememişti ki burada da Özgür Özel grup başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir anlamda mecliste başkanı olarak yönetmişti ki gelinen bu süreçte Özgür Özel ben de artık bundan sonra ki halkın değişim ve dönüşüm noktasında isteklerine sessiz kalmadı sevgili izleyiciler ve bu noktada da CHP Genel Başkanlığı adaylığı noktasında adaylığını açıkladı. Türkiye'yi gezdi, il il gezdi ama burada en önemli siyasi figür Ekrem İmamoğlu oldu. O da onun yanındaydı. Neredeyse birçok büyükşehir belediyelerine kendisi destek verdi, mitinglere katıldı ki bu sonuç da Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki kongresine yansıdı ve ilk turda 20 oy farkla Özgür Özel seçimde önde olmasına rağmen ikinci seçimde, tekrarlanan seçimde oy farkı artık 200'leri bularak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Özgür Özel oldu. Tabii bu seçimle ilgili de öncesinde sonrasında tabii Ekrem İmamoğlu'nun siyasi bir figür olarak, bir lider olarak önünde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı Özgür Özel'in olması ki önümüzde bir yerel seçimler var. Yerel seçimde şayet Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tekrardan kazanırsa sonraki Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimlerde bir anlamda CHP Genel Başkanı olabilir noktasında yorumlar da yapılıyor ki olmasa bile bir sonraki seçimlerde yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aday olmayacağı veya bundan önce son kez adayım dediği ve kayıtlara geçtiği bu tarihten sonra bir anlamda bir sonraki seçimlerde şayet Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olursa Cumhurbaşkanı adayı olarak Millet İttifakı'nın adayı Ekrem İmamoğlu diyebiliriz. Ama önünde bir yerel seçim var. 5 aylık sürede seçimde ne olacak? İyi Parti kendi adaylarını İstanbul, Ankara, Bursa ve diğer illerde çıkaracak mı, çıkarmayacak mı? Bunlar soru işareti. Tabii gelelim Bu kongrenin arka boyutunda Ankara'da konuşulan kulis bilgilerini ki bununla ilgili tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nde 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok da başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Yani Muharrem İnce'nin, Memleket Partisi Genel Başkanı'nın söylediği bir söz, yani çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş ki en son o seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olan Muharrem İnce adam kazandı sözleri de tarihe dipnot olarak geçmişti. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde İstanbul, Ankara bir önceki seçimlerde belediyeleri alması haricinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok da üstün bir başarısı olduğunu söyleyemeyiz. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir devrim anlamında bir adım atılmış oldu sevgili izleyiciler. Bu devrim sonrasında Özgür Özel de yeni Genel Başkan Yardımcılıkları ve gölge kabinesi de açıklandı ve burada genç isimlere yer verdi. Bakalım önümüzdeki süreçte nasıl bir adım atacak ama yine bu kongre ile ilgili bir siyasal iletişimci olarak bir analizimi aktarayım. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu o günkü konuşmasında başta Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş'a selam göndermişti ve bu selam sonrasında da oradaki haksızlıklarla ilgili konuşmasında bir yer vermişti. Aynı konuşmanın bir benzerini şimdiki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de yaptı. Ve o da Osman Kavala ile Selahattin Demirtaş'a selam gönderdi ve buradaki hukuksuz olaylarla ilgili biz bu kapsamda mağdurların yanındayız mesajı verdi. Bakın bu mesajları hemen Cumhur İttifakı ve AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, işte Kemal Kılıçdaroğlu gitti, yeni gelen Genel Başkan da Özgür Özel de hem PKK'ya hem Kandil'e hem Selahattin Demirtaş'a hem Osman Kavala'ya selam verdi diye mitinglerde söylemeye başladı. Şimdi iletişim anlamında biliyorsunuz yine bundan önceki Kemal Kılıçdaroğlu'yla iletişim kazaları seçimde yaşanmıştı ki bunun en önemlisi biliyorsunuz bir seccadeye ayakkabıyla basılması, sonrasında yine Cumhur İttifakı'nın bu anlamda manipülasyon anlamında yaptığı bir video ve bu videoda işte PKK Millet İttifakı'nın CHP'yi destekliyor noktasında bu videonun etkisiyle belki yüz binlerce milyonlarca kişi bunun etkisinde kaldı. Biz oy verirsek PKK'ya mı destek vereceğiz veya bununla ilgili çok ciddi örgütlere mi destek vereceğiz noktasında akıllarda soru işareti vardı. Şimdi Özgür Özel oradaki konuşmasında mağdur olan kesimleri söyleyebilir ama isimleri söylemese bu anlamda iktidar partisine bir fırsat vermemiş olacaktı. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetti ama Özgür Özel de bir anlamda bu isimleri söyleyerek sanki bununla çok bağ, bütünleşik bir bağı varmış gibi halkta bununla ilgili tepkiler de oldu ki Cumhurbaşkanı bunu çok iyi kullanıyor ki bununla ilgili hakikaten iletişim anlamında birilerini, halkı da bununla ilgilen bilgilendirmiş oluyor ki halkta da evet Kemal Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi ama onlar da yine HDP ile ve Selahattin Demirtaş'la bir bağı var, işte Osman Kavala ile bir bağı var noktasında bu kapsamda bir alan açılmış oldu ve iktidar bunu çok iyi kullanıyor ama ana muhalefet bu anlamda yeni stratejiler üretmiyor. Yani şimdi sokaktaki, pazardaki, hatta geçen bir lastikçi, buradan Mustafa abimize de selam olsun. Ya dedi Necmi Bey işte kongreyi izledik. Ya Kemal Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi ama o da Selahattin Demirtaş'a selam verdi. Osman Kavala'ya selam verdi. İşte onların yanında durdu gibi. Bakın çok düz bir bağlamda bakıyor halk. Yani onları katmasanız, isimleri vermeseniz bununla ilgili ellerine koz bir anlamda iktidarın vermemiş olacaksınız. Bunları değiştirmesi gerekiyor. Ana muhalefet lideri, genel başkanı tabii ki mağdur olan kesimleri söyleyecek. Bununla ilgili kamuoyunu bilgilendirecek. Ama halkın bu anlamda negatif olduğu yönleri de bir ana muhalefet lideri, genel başkanı burada neyi söyleyip neyi söylemeyeceğine iyi karar vermesi lazım sevgili izleyiciler. Önümüzde bir yerel seçim var. Buradan Özgür Özel'in danışmanlarına ve basın danışmanına da iletelim. Bu alanlarda şayet açıklamalar devam ederse yerelde de çok ciddi oy kayıpları olabilir. Hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem diğer parti başkanları da bununla ilgili verecekleri beyanatlarda etkisi olur. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir devrim yaşandı. 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu iktidarı bitti. Yeni dönem başladı ve yine Ankara'da kulislerde birçok dedikodular konuşuldu. Bununla ilgili videolar sosyal medyada paylaşıldı. Evet, Ekrem İmamoğlu burada delegelerle ilgili iddialar odur ki pazarlıklar yapıldığı, paralar verildiği, işe alınmalar olduğu gibi gibi birçok iddialar gündeme geldi ki bununla ilgili yine eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu siyaseti bırakmayacağını İstanbul'da bununla ilgili ofisini tuttuğu ki bununla yine ilk ziyaretçilerden Eren Erdem olduğunu da hatırlatalım ki bir video açıklaması yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tür olaylarla anılması beni ve partimi çok çok üzer dediğini de hatırlatalım. Ankara'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu iddialar sonrasında ne olacak? Yargı hukuk anlamında davalar açıldığı söyleniyor. Yani delegelere işte 1500 dolar, işte 500 dolar, 1000 dolar, 2000 dolar, hatta birileri 10.000 dolar istediği gündeme geldi. Bir pazarlıklar oldu mu olmadı mı? Ama sonuç itibariyle baktığınız zaman Güç kimden yanaysa bu kapsamda da delegeler bununla ilgili adımlarını attığını söyleyebiliriz. Tabii ki oradaki karar delegelere kalmış bir durum. Tabii kafa kafaya bir seçim yaşanıldı ve değişim oldu ki buradan çıkartılacak dersler var. Tabii ki siyasette de oyun kuralına göre oynanıyor sevgili izleyiciler. Ki bununla ilgili de Kemal Bey'in bundan önceki seçimlerde de ne kadar güçlü adaylar çıkmasına rağmen seçimi kazanması ki o noktada da birçok kulisler, dedikodular çıkmıştı. Tabii ki bunlar olacak. Ne kadar gerçekçi, ne kadar bununla ilgili bağlayıcı bilemiyoruz. Sonraki hukuki süreç veya bununla ilgili belgeler, bilgiler kamuoyuna çıkarsa tabii ki gündeme gelecektir ve bununla ilgili yargılama süreci de başlayacaktır diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi yeni bir dönem açıldı. Tabii bu yeni dönemde başta Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni ve örgütü bir anlamda önü açılmış oldu. Bunlar da bir kapsamda ümitvari olanlar olduğunu da söyleyelim. CHP örgütünde ve seçmeninde artık değişim dönüşüm noktasında da bu hem yerel seçimde bir sıçrama tattı, sonrasında genel seçimde de bir değişimin olabileceği ve iktidara yürüyüş noktasında adımlar atılacak mı hep beraber göreceğiz. Önümüzde tabii ki yerelde çok büyük değişiklikler olursa sonrasında erken seçim olur mu olmaz mı? Malum şu anda Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti kanadında 50+1 tartışmaları, Cumhurbaşkanı 50+1 Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi değişmesiyle ilgili uygun olabilir dedi. Ama Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ise 50+1 demokrasinin gereği dünyaya çok ciddi bir mesajdır. Bundan vazgeçilemez açıklamaları da önemli. Bir çatlak var mı yok mu? Konuşulanlar var ama Devlet Bahçeli yine grup toplantısında biz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bu iktidar noktasında tam destek vereceğini ve ittifakın devam edeceğini söylemişti sevgili izleyiciler. Tabii önümüzde yine yaşadığımız bir başka kriz, Anayasa Mahkemesi'nin geçtiğimiz günlerde vermiş olduğu Can Atalay, Hatay Milletvekili ile ilgili hak ihlalinin iki tane olduğu ve bununla ilgili yine ağır cezada yargılanan ve dosyası Yargıtay'a 3. dairesine giden dosyayla ilgili beraat kararının verilmesi gerekiyor. Ama Yargıtay 3. Ceza Dairesi bununla ilgili bir anlamda Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı tanımadığını ve bununla ilgili bu hak ihlali veren 15 Anayasa Mahkemesi üyesiyle ilgili suç duyurusunda bulunması ve bir anlamda darbe girişimi hukuksal anlamda yapıldığı ile ilgili kamuoyunda haberler var ve bu kapsamda da anayasanın 153. maddesi aldığı her karar tüm kurum kuruluşları bağlar ilkesi noktasında da Kamuoyunda da ciddi hem hukukçulardan hem vatandaştan neden bu süreç bununla ilgili hukukun gereği Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar uygulanmıyor noktasında bakışlar da var. Önümüz tabii yerel seçimlerle ilgili aday belirlemeler ve meclis üyelikleri, belediye başkan adaylıkları ile ilgili süreçler devam ediyor. Bakalım önümüzdeki günlerde tabii ki gündemin değişmesiyle ilgili hem yeni anayasanın konuşulması, Cumhur İttifakı'nın bunu gündeme getirmesi, hem 50+1 tartışmaları, hem bu kapsamda yine önümüzdeki süreçle ilgili, yerel seçimlerle ilgili, ittifakla ilgili süreçlerin ne olacağı konusunda bir flu işaretin olması Cumhur İttifakı'nın işine geliyor. Yani burada işte yine Türkiye gündeminde çokça mağdur olan emeklilikte prime takılanlar, başta staj çıraklık mağdurları, taşerona kadro, ücretli öğretmenler, bir taraftan sözleşme öğretmenler, denklik mağdurları, bir taraftan ücretli askerlikle ilgili yine mağdur olan kesimler, yine imar yasasına takılanlarla ilgili mağdur olan kesimler. Yani bunları yine af kısmı af beklentisi olan yine 4'te 4 mükerrer suçlarla ilgili sicil, yine adli sicille ilgili mağdur olan kesimlerle ilgili bir beklenti var. Önümüzde yine önümüzdeki günlerde torba yasa tasarısı meclise gelecek. Bu konuyla ilgili bu mağdur kesimlerin sıkıntıları, sorunları çözülecek mi? Emeklilerle ilgili yine maaşla ilgili çok ciddi sıkıntılar var. Hakikaten 7500 lira emekli maaşları ki kiralar 10 bin lira, 15 bin lira olmuş. Birçok emeklinin sıkıntısı, sorunları var. Ve bu konuların çözüm noktasında gündeme gelmeyişi bir anlamda Cumhur İttifakı gündemi kendi belirlemeye devam ediyor ki bu kesimlerin sıkıntıları, mağduriyetleri maalesef devam ediyor. Bizler gazeteci olarak bu sıkıntıları, sorunları an ve an kamuoyuna gündeme getirmeye devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Efendim bugün de bir programın daha sonuna geldik. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.